Bir pet şişe asla sadece bir pet şişe değildir. Bunu Beşiktaş derbisinde görmüş olduk. Peki Beşiktaş'a derbiyi kaybettiren acaba pet şişeler miydi? Sergen Yalçın'ın taktikleri, değişiklikleri miydi? Tedesco'nun ya da oyunu daha önceden okuması, devre arasındaki müdahaleleri miydi? Bunların hepsi bir soru işareti. Bunlara dair konuşacağım bugün. Balkona çıktım, hava biraz serin. Üşüyorum, hızlıca anlatıp geçeceğim. Ama önce kanala abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu arkasında hiçbir finansör olmayan Mevzu Fener'e bize çok büyük destek olacaktır. Hadi videoya geçelim.
Pres yaptı, gol attı. Pres yaptı, attı golü.
Şimdi sahaya pet şişeler atılmaya başladığında benim ilk aklıma gelen, tabii sizin de aklınıza gelmiştir, Tümer Metin'in o ikonik hareketiydi tribünlere. Siz pet şişeleri atın, biz de daha çok gol atalım diye. Sonrasında Sulu Derbi var biliyorsunuz, Galatasaray'ı yendiğimiz maç. Bu tür şeyler özellikle Fenerbahçe'ye ve derbi maçlarında geride olan takımlara iyi çalışmıyor. Ben burada şimdi bugüne kadar kaç gün geçti derbinin üzerinden. Herkes yorumunu yaptı, taktik teknik analizler, futbolcularla ilgili didik didik incelemeler, işte bütün her şey neredeyse konuşulabilecek her şey konuşuldu özellikle YouTube'daki spor medyasında. Ve dürüstçe bir şey söyleyeyim, hiçbirini izlemedim. Çünkü artık bütün videolar, bütün spor yorumları aynı stüdyodan çıkmış, aynı yorumcuların ağzından çıkmış yorumlar gibi geliyor bana. Bu belki ayrı bir konu, ayrı bir videoda belki fikirlerimi söylerim. Ama hiçbir yorumu izlemeden, hiçbir tesir altında da kendimi bırakmadan, buna müsaade etmeden kendi fikirlerimi söylemek için böyle birkaç gün bekledim. Dünyanın sırrını vermeyeceğim tabii. Ama ben görülen kırmızı kartın maçta tamamen değersiz olduğunu düşünüyorum. Beşiktaş on kişi de maçı gayet kazanabilirdi. Fakat ne yazık ki fitili kenarda yaşadığı panikle Sergen Yalçın ateşledi. Çünkü Sergen Yalçın o tutumu İnönü'yü dolduran bütün taraftarlara ne yapmaları gerektiğini söylüyordu aslında. Sergen Yalçın'ın psikolojisi oradaki taraftarların psikolojisiydi ve bu psikolojinin altında sahadaki oyuncular da ezildiler. Çünkü Sergen Yalçın sürekli beylik laflar eden, yorumculuğunda sürekli beylik laflar eden bir futbol karakteri. Tabii ki Türk futbolunda çok değerli bir futbol karakteri. Fakat her insan gibi o da söylediği cümlelerin altında elbette ezildiği anlar yaşıyor olabilir. Kenardaki reaksiyonun giden maça olan bir reaksiyon olduğunu düşünüyorum. Kırmızı karta bir reaksiyon değildi. Ve sonrasında tribünlerin adeta sahaya inme çabası, takım iki sıfır öndeyken Fenerbahçeli oyuncular üzerinde bir birleşme çağrısı oldu. Zaten Sadettin Saran geldiği günden beri ve Tedesco'da takımda hep kaynaştırıcı, Fenerbahçe'de hep kaynaştırıcı, birleştirici Ve takımdaşlık duygusunu uyandırıcı bir rol oynamaya çalışıyorlar. Bir de İnönü'deki bu dışsal baskı oluştuğunda biraz eşyanın tabiatı olarak Fenerbahçeli futbolcular o sahadaki birleşme reaksiyonunu gösterdiler. Ne yazık ki hani derler ya ölüyü dirilttiler diye. Biraz Beşiktaş tribünleri Sergen Yalçın önderliğinde ölüyü dirilttiler. Fenerbahçe için bu amiyane bir tabir olabilir. Fenerbahçe tabii ki maçta ilk otuz dakikayı çok kötü oynasa da yine de ölüydü diyemeyiz. Yani yine de bir şeyler olabilirdi. Belki Fenerbahçe gol atabilirdi, maça asılabilirdi, maçı bırakmayabilirdi ama Fenerbahçe'nin gösterdiği olağanüstü bir reaksiyon vardı ve sanki Fenerbahçe sezonun başındaki Fenerbahçe'ye oynuyor gibiydi. Karşısındaki Beşiktaş aynı çaresizlikteydi. Sanki iki sıfır öne geçtik ama nasıl iki sıfır öne geçtik bilmiyoruz der gibiydi. Ve iş tamamen insan psikolojisinde ve takım psikolojisinde biten bir hal aldı. Bu maç belki de Fenerbahçe için Tedesco'nun, Sadettin Saran'ın Fenerbahçe'deki serüveni için en büyük kırılma noktası olacaktır. Çünkü takım bu kadar yüksek bir takımdaşlık sergileyebildiğini gördü. Bunun sonucunu alabildiğini de gördü. Ve bu maç ben eminim ki Galatasaray'da, ligi de bir olgu olarak yerleşecek ve etkileyecek. Fenerbahçe şampiyon olur demiyorum tabii ki. Fenerbahçe şampiyonun adayıdır, en büyük adayıdır da demiyorum şu an. Bu iddialı bir yorum olarak algılanmasın. Sadece dışarıdan görülen Fenerbahçe imajında büyük bir değişim yarattı. Ne yazık ki Beşiktaş adına Beşiktaş tribünleri ve Sergen Yalçın sağ olsun. Kazanılan sadece bir üç puan değildi çünkü. Fenerbahçeli futbolcuların Jhon Duran'ın gol sevincinde, yağan pet şişelerin yabancı maddelerin altında o galibiyet sevincini yaşamaları tesadüf değildi. Bir başkaldırıydı. Asensio'nun başına çakmak geldikten sonraki tavırları, yere düşmesinden sonraki tavırları tesadüf değildi. Futbolcuların sahadaki savaşkanlıkları tesadüf değildi. Fenerbahçe'de sadece beklenen, uğraşılan o birleşme, kaynaşma çağrısının eyleme geçtiği en büyük nokta Beşiktaş maçıydı. Çünkü eşyanın tabiatında bu var. Yani sen birleşmeye çalışan, yan yana gelmeye çalışan maddelere doğada dışsal bir baskı da uygularsan onların bir araya gelmesi daha kolay olur. Ve Beşiktaş taraftarının davranışları aslında kendi takımlarına olmayan güvenlerini ortaya koyuyordu. Takımların önde olmasına rağmen hala sahada bu kadar şiddetle aktif bulunmak istemeleri bu maçı kendi oyuncularına bırakmama gayretiydi. İşin Beşiktaş cephesi, suyun diğer tarafı orada kalsın. Fenerbahçe'ye son bir söz söylemek istersem, Fenerbahçe öyle büyük bir krizi öyle büyük bir fırsata çevirdi ki tıpkı Sadettin Saran'ın geldiği günkü gibi büyük krizleri büyük fırsatlara çeviriyor. Bu Jhon Duran meselesi de buna bir örnek. Mesela Sadettin Saran Fenerbahçe'ye ilk geldiğinde ilk görüştüğü kişi Jhon Duran. Çünkü hem maliyet olarak hem de potansiyel performans olarak kazanması gereken ilk kişi Jhon Duran'dı. Çünkü biliyor ki Jhon Duran'ı ve Jhon Duran'ın psikolojisindeki durumundaki bir oyuncuyu kazanırsam bu diğer futbolculara da bir mesaj olacaktır.
Siz de eğer bu duruma girerseniz siz de kazanmak için çaba sarf edeceğim. Küçük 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 minör örneklerle yürüyebiliriz Sadettin Saran döneminde. Bunu da ayrı bir videoda konuşuruz ama sanki Sadettin Saran'ın geldiği günden bugüne kadarki süreci karşısında Beşiktaş maçındaki Fenerbahçe'nin yaşadığı süreç konsantre bir özeti gibiydi. Belki de takım içerisinde bu özel olarak gösterilir, konuşulur. Sürekli gündemde tutulması gereken bir konu Fenerbahçe Beşiktaş maçı. E, o yüzden çok önemsiyorum. Ben gecenin bu vaktinde çıkıp balkona rahat durmayarak o yüzden bu videoyu çektim. Bütün teknik analizler vesaire, taktik analizler falan herkes yapıyor zaten. Problem yok ama içeride üç yaşında bir çocuğumuz olup uyuduğu için, aslında havadar olduğu için buraya çıkıp konuştum. Siz de yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz bir sonraki videoda bu maça da dair, takımın, futbolcuların psikolojisine dair, futbolda psikolojinin önemine dair ki bence çok yüksek bir yüzde. Hatta yeri gelebilir yani çoğu zaman futbolda psikoloji taktikten bile önemli. Çünkü taktik sağlam psikolojilerin, iyi yönetilen psikolojilerin üzerine kurulan bir şey. Bunları tartışabiliriz yorumlarda. Kanala da abone olmayı lütfen unutmayın. Bu bize çok büyük destek oluyor. Yeni videolar yapma şevkini veriyor. Şimdiden teşekkür ederiz. İyi ki kazandık.
Bu ülkenin en şerefli, en onurlu, en hasretli kulübünün taraftarısınız. Fenerbahçe tutulmaz. Fenerbahçeli olunur. Biz Fenerbahçe'yiz. Ne olursa olsun, ne kadar kötü giderse gitsin, Fenerbahçe ruhunu bir kez daha kalbimize taşıyacağız. Ve biz bugün Fenerbahçe ruhuyla Beşiktaş'ı İnönü'nün stadına göreceğiz. Biz bugün tekrardan Fenerbahçe ruhunu göreceğiz.
Uras ve çok değerli oyuncularımız, kıymetli basın mensupları.